Atatürk her şey yani açtı, birisi de geldi sattı. Daha siz ne anlatıyorsunuz? Kanun yok, adalet yok, yasa yok. Bir kişi yani bütün hani 85 milyon dudak arasında. Türk halkı kendi başını yani kuma koymuş, kaldıramıyor, bakamıyor. Cellatını seviyor. Cellatın yüzüne tükürse yazıktır bu ülke. Bu ülke hepimizindir.
Ya biz diyoruz gavur, gavur adaletlidir.
Gavur, gavur bizden daha Müslüman.
Önceden İHA'mız yoktu. İnsansız hava aracı yoktu. Silahımız yoktu. Hiçbir şey yoktu. Artık var. Sıkıntı bütün dünyada var. Bak mesela Fransa'dan geliyorum. Onlar önceden nasıl ki ezanımızı iptal ettiler. İmamlarımızı astılar. Hani her şey para değil. Her şey de imandan da var.
Bitti mi?
Konuşabiliriz tabii ki.
Maliye Bakanlığı istifa ettiği gerekçesiyle kim bilir kimlerin cepleri doldurdular tekrar. Borsayı düşürdüler tekrar o bildiğin gibi. Bence bir an önce Türkiye tekrar seçime gitmesi. Yoksa var olan elimizde olan şeyler de elden gidecek. Bu gidişle hiçbir şey olmaz. Bunların hiçbir faydası yok. Tam tersine bize zararı var.
Nasıl görüyorsunuz bu gidişatı?
Valla gidişat iyi, bir şey yok yani. Çok şükür. Her şey normal. Biz memnunuz yani. Gerçekten memnunuz yani.
Bu memleket bitmişse euro doların peşine düşmüş. Atatürk her şey yani açtı, birisi de geldi sattı. Daha siz ne anlatıyorsunuz?
Düzelmez mi tekrar?
Hiç düzelmez. Eşekleri kandırırlar. Allah'a emanet ol, içimizde hani doludur.
Erken seçim istiyor musun abi?
Tabii ki erken seçim hani mutlaka olması lazım. Kanun yok, adalet yok, yasa yok. Bir kişi yani bütün hani 85 milyon dudak arasında. Nasıl olur? Bir aile kendi evlatlarını yönetemiyor. 5, 6, 10. Bunlar yanlış bir şeydir yani. Türk halkı kendi başını yani kuma koymuş, kaldıramıyor, bakamıyor. Cellatını seviyor. Cellatın yüzüne tükürse yazıktır bu ülke. Bu ülke hepimizindir. Allah'a emanet olun.
Ne dolar kullanıyorum ne euro. Türk parası. Evet.
38,5 oldu euro. Nasıl görüyorsun bu gidişatı?
Bu gidişat ekonomiye bağlıdır. Maalesef Maliye Bakanlığı istifa ettiği gerekçesiyle kim bilir kimlerin cepleri doldurdular tekrar. Borsayı düşürdüler tekrar o bildiğin gibi. Bu da ülkenin tamamının ekonomisine zarardır. Böyle hükümete bu kadar beklenir. Bundan sonrası beklenmez. Hiçbir şey beklenmez bu hükümetten. Bence bir an önce Türkiye tekrar seçime gitmesi. Yoksa var olan elimizde olan şeyler de elden gidecek. Kıymetli devlete ait olan tüm her şey de gidecek. O yüzden derhal istifa etmeleri.
Peki erken seçim olsa sonuç değişir mi? Yine aynı sonuç çıkarsa?
Ya sonuç çıkmayacağını tahmin ediyorum. Yani sonuç çıkmayacak. Çünkü artık herkese dokundu. Yani eskide belli kesimlere dokunmuştu. Şu an herkese, mevcut hükümete ait olan insanlara herkese dokundu. Herkes artık dert yanıyor. Ben bir çay içiyorum, örnek diyorum. 5 liraya da sen içip de 4 liraya içmiyorsun. Neticede hepimiz aynı şeyde faydalanıyoruz. Aynı şeyi içiyoruz. İçtiğimiz için herkese artık dokundu. Yani bu sefer bir erken seçim olursa %90 bunlar gidicidir. Onlar da kendileri bildiği için seçime gidemezler. Düzeltme şansı sıfır. Ne düzeltecekler? Yani ne satacak? Daha önce satılıyordu. Şu an ne satılacak? Arap ülkelerine ne satacak artık? Yani şu an buraya gir, Sor kaç tane Türk milleti var? %70'inde yabancıdır. Yani biz bu ülkede artık yabancı seviyesine geldik. Bu gidişle hiçbir şey olmaz. Bunların hiçbir faydası yok. Tam tersine bize zararı var. Afganlar, Suriyeliler, şimdi de şey geliyor, İranlılar gelecek. 60 üstü ve 15 yaş altı. Bunların ülkeye ne faydası? Evet, Iraklar ne faydası olacak? Yani bence derhal bu siyasi çizgiden vazgeçmeleri lazım.
Zaten her şey bitmiş. Zaten euro gidecek. Türkiye bitmiş ki. Türkiye'nin parası değersiz olduğu için o euro dolar çıkıyor. Altın çıkıyor. Bu zaten ülke bitmiş hacı abi. Ülke bitmiş.
Dolar euronun hareketlenmesinden sonra tüketim malzemelerine zam gelir mi?
Zaten her şey euro dolara bağlıdır. Benim ufak bir dükkanım vardır. Kağıtı dolarla satılıyor. Şimdi pazartesi malzeme alırsam farklı fiyatla alacağım. Boyağı 4,5 eurodur boyanın kilosu. İster dolar 5 milyon olsun, ister 50 milyon olsun. Adam için fark etmez ki. Bütün malları dolarla alıyor. Aa, İskoç'a git. Biz hep gidip oradan dolarla alıyoruz. Ufak bir dükkanım vardır. Hepsini dolarla alıyoruz. Hatta dükkanım yoktu. Biz diyorduk ya dolar bize ne? Paramız yoktur, yatırımımız yoktur. No. Halbuki her şey daha Ya şimdi pazartesi baskı işi yapıyorum ha bunlardan.
İşin içine girince mi anladın?
Bugüne kadar 2 milyona yapıyordum. Şimdi pazartesi 3 milyon desem müşteri kızacak. Demesem dolar 40 milyona çıktı. Ya kapatacağım ya da budur.
Ya da zam yap.
Zam da adam müşteri kabul etmiyor. Diyor sen her gün mi zam yapıyorsun? Aynen böyle. Ha ben dükkandan geliyorum.
Peki abi düzelir mi bu durum? Dolar yine iner mi?
<laughs> Abi şimdi bu ülkede bir ailede 3 çocuğu varsa herkes maaşım benimdir dese peki bu ev nasıl yürüyecek? Ben sana soruyorum. Bu ülkede kim ne kapıyorsa benimdir diyor. Bir şey hazineye gitmiyor ki. Bütçeye gitmiyor ki. Gitmiyor ki. Çünkü adalet kalmamış. Bir ülkede adalet olmadığı bir şeyden hiçbir şey kalmaz ki. Ben elektrik arzada emekli oldum. Benim gördüğüm Allah. Ya biz diyoruz gavur gavur şeydir, adaletlidir.
Gavur bizden daha Müslüman.
Ya adaletlidir hacı abi, adaletlidir.
Gavur bizden daha Müslüman.
Bizden ne kaptınsa haftada bir tır bakır geliyordu hani 110'luk 120'lik, öbür haftaya kalmazdı. Çünkü adalet yok, arayan yok, soran yok. Hep fakir fukaraları oluyor. Bir ampul yakıyorsun 1 milyar geliyor. Halbuki bu hırsızlıkta olmasa 500 gelir. Ben oradan emekli oldum. Bugün bir çocuğunu nasıl evlendireceğim? Bu çocukları keselim mi, atalım mı, ne yapalım? Vallahi ciddi diyorum. Ne yapalım ona? Aha şimdi, aha bu genç şimdi nasıl yarın evlenecek? Nasıl ev tutacak? Nasıl?
Bütün dünyada böyle. Ben Avrupa'dan geliyorum, Fransa'dan, orada da sıkıntı var. İmam Şafii'ye sormuşlar, hak yolunu nasıl bulursun? Kafir oklarını takip et, öyle bulursun ki Avrupa, ABD, Amerika onlar olsun. Bütün onlar Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmek istediler. Neden?
Kafir olsam ben neden güçlü birini indirmek isteyeyim? Çünkü Türkiye ne hale soktu mesela? Önceden İHA'mız yoktu. İnsansız hava aracı yoktu. Silahımız yoktu. Hiçbir şey yoktu. Artık var. Sıkıntı bütün dünyada var. Bak mesela Fransa'dan geliyorum. Anneannemin emekli maaşı 700-800. Allah affetsin yalan söylüyorsam yani. 700-800 tamam mı? Askeri maaş yani zaten kirası geliyor 900. Annem babam yardım etmese anneannem dışarıda kaldı. Sıkıntı her yerde var. Diğer taraf hükümete geçse onlar önce de nasıl ki ezanımızı iptal ettiler. İmamlarımızı astılar. Hani her şey para değil. Her şey de imandan da var. Yani tabii ki Tayyip Erdoğan'ı peygamber haşa ya da öyle bir şeye koymuyoruz ki koyanlar da gerizekalı. Ama şu an Tayyip Erdoğan'dan başka ülkemizi yönetecek kimse yok.
Bitti mi?
Konuşabiliriz tabii ki.
Çok güzel söyledin. Şimdi bir ülkede herkes fakirse amenna. İyi güzel. Ben bir aile reisiyim. Benim 9 çocuğum var, elinizi öpsünler. Ben bugün lokantaya gitsem 1 milyara yemek yesem, biliyor musun?
Neyi?
1 milyara yemek yesem, onlar da evde ekmek soğan yese bu olmuyor. Her şey adaletli olur.
Çok haklısın ama.
Aha, bak Türkiye'de bazılar para paraya demezler. Bazılar da bir karpuzu alamıyor. Bak karpuz 5 milyon olmuş. Ben çiftçiyim.
Ona kimse bir şey diyemez ki.
Ben çiftçiyim. Peki bu adam nasıl ekmiş, nasıl bu hale getirmiş, bu ne yiyecek, nasıl aileni geçinecek?
Amcacığım bir şey deyip ben gidiyorum.
Bir kilo tütün 50-60 milyona alıyorlar. Bir paket en düşük sigara 70 milyon olmuş.
Şimdi Türkiye'de ne var amca?
Hep İsrail. İsrail'in tohumudur ha. İsrail.
Bu her yerde var İsrail'in. Türkiye'de bir nankörlük var. İki, insanlar işten çıktığında ha burası nasıl dolu? Bak şu an hafta sonu, hafta içi de burası dolu. Biliyorum bak ben buraya sık sık geliyorum. İnsanlar Türkiye'de işten çıktığında ya kafeterya, dur bitireyim ya iş, ya şey, ya restoran, ya AVM. Fransa'dan geliyorum biz işte bak biz babam, ailem hep oradayız. Restorana gittiğimiz yok.
Bak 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 elime bak.
AVM'ye gittiğimiz yok.
Bak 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 elime bak. Hep makastan patlamış ha, görüyorsun.
Ama herkes anneanneni de gör, eli tutmuyor.
Bak şahidim. Bak şahidim. Ben şey demiyorum.
İşim var amca, Allah'a emanet ol.
63 yaşındayım.
Allah reisimize zeval vermesin, iyi günler.
Hacı abi şimdi herkes fakirse amenna. Ama bakıyor ülkemiz fakirse biz de fakiriz. Mecburi fakir olacağız. Ama biz bakıyoruz ki mesela ben Diyarbakır'dayım. Bir ihale diyelim 1 trilyona oluyor. 5 trilyon veriyorlar, dağıtıyorlar, dağıtıyorlar, dağıtıyorlar. En son birisine veriyor 500 milyonu. Bu şimdi iki polis bu caddeye girerse, bu caddeye, bu geçen milletten %60'tan silah vardı şimdi. %60'tan silah var. Bu silahı kimi öldürüyor? İşine gelmediyse seni öldürüyor, beni öldürüyor. Ben 63 yaşındayım. Saat 7-8 oldu mu ben eve kaçıyorum. Bir sarhoştan gelirse ben ne diyeceğim? Aa, görüyorsun yorgun mermiden her günden kaç kişi ölüyor? Yanlış mı söylüyorum? Allah sizi eksik etmesin.
Bu her zamanki aynı şeyler. Herkes tarafından Bir şekilde yapılıyor yani. Normalde hiçbir şey normal değil. Şu anda bankalardan tut, herkes anlaşmalı bir şekilde bir şeyler yapılıyor. Olan gariban halka oluyor. Kimse bir şey oldu bir şey yok yani. Sistem kurulmuş, sistem aynen paylaşılıyor, kendi aralarında paylaşıyor. Biz de ağzımızı açmış bakıyoruz, devlet ağzını açmış. Sadece seyrediyor, başka bir şey yok.
Düzeltebilirler mi?
Sanmıyorum. Nasıl düzelecek ki? Yani sen iki tane yanlışla iki yanlışı getirsen bir araya bir doğru eder mi? Yani onun için yanlışla yanlış aynı şekilde geliyor. Yok doları yükselteceğim, yok düşüreceğim, yok faizi yükselteceğim. Olmuyor. Bunu tamamen bir insan demesi lazım ki madem Müslümansak Müslümanca bir tavır koyması lazım ki herkes hakkına kavuşsun. Bu da cesaret edilmiyor, konuşulmuyor. Konuşulmadığı zaman da dilde kalıyor, harekete geçilmiyor, olmuyor. Değişen bir şey olmaz. Erken de olsa, geç de hiçbir şey değişmez. Sistemin komple değişmesi lazım. Adaletli bir şeklin gelmesi gerekir. Bu olmadan olmuyor. Yarım yamalak yani kendi kendimizi kandırmış oluruz.
Bilmiyorum. Ben bu Araplardan bıktım böyle. Dün 15 kişi beni kovalamaya çalıştı. Bak çantamda emanet var eşim çantasında. Vallahi ki 15 kişi 20 tane daha Bekne'de vardı. Ha, buradan bir tane hırkız arıyorum. Ayakkabılarımı çaldı. Karakola gidiyorum, iş yapmıyorlar. Ben kendimi adaleti yapacağım mı? Öyle mi yapacağım? Kendimi araştırıyorum. Geliyorlar. Adam diyorum burada evi burada diyor sen git biz bakacağız. Ne bakacaksın ya dedim benimle gel. Gelmediler. Ayakkabımı çalan hırkızı arıyordum. Sonra birkaç tane geldi toplandı toplandı bize toplandı. Bana gider yapıyorlar ya. Vallahi billahi bir tane boğazımda tuttu. Bir tane arkasında kafama vurmaya çalıştı. Ben zor kopardım. Böyle telefonumu çıkarttım verdim. Bunlar emanet zannetti hep dağıldı, tamam mı? Sonra ben anladım bunlarla kurtaramam. Düşündüm dedim orada bir tane sucukçu var ya, orayın içine kadar koştum gittim bıçağı aldım. Vallahi kaçtılar. Bıçağı almasaydım böyle bana ne olacaktı dün belli değiller. Karakola gidiyorum. Diyor sen ne diyorsun ya, diyor polisimiz olmasaydı siz burada ölü gebertirsiniz. Ben dedim sen ne diyorsun? Telefonda var. Ben kaç kere karakolu çağırdım. Bir saat sonra gelmişler ya. Ben canımı kurtarmasaydım hiçbir şey olmazdı. Bir de bana diyorlar yok polisim olmasa öyle olur. Her polis polis değildir. Ben de polisim. Nasıl polisim? Polis adalettir. Ben daha bu ülkede kimseye güvenmiyorum. Bu İsrail bunlara vuruyorlar ya, sokuyorlar ya, iyi yapıyorlar. Ben şimdi anladım. İsrailci geliyor hırkızlık mırkızlık yapmıyor. Ticaret yapıyor, işini görüyor. Onun da hakkı var, onun da bir karısı çocuğu var. Herkes geliyor saldırıyor. İşte o yüzden bu İsraillileri bunlara düşüneceksin. Bu millet haklıdır ya. Bunlar pisliktir ya. Ne büyük küçük müçük çocuk mocuk hayvan bile dinlemiyorlar. Kimseyi dinlemiyorlar. Ben politika molitika bilmem. Para mara yok bunu bilmem. Elimde geleni yaparım, çalışırım, alırım, yerim. O şeylere bakmam. Ondan daha önemli var. Tabii ki var. Daha önemli nedir? Bizim böyle özgüvenimiz yok. Ben kimsede de korkmam. Adaletimi kendimi yapacağım. Sokaklarda yürüyorum. Telefonla her yerde kameraları dün yaptım. Macerayı var ya. Ha, her yerinde böyle nerede kamera var yoktur orayı alıyorum. Şeye gideceğim. Eşim de buradadır. Gel bak gel. Fransızdır. Eşim de buradadır. Ha, eşimin yanında geliyor bize saldırıyorlar ya. Ben de burada çantada emanet geziyor şimdi.
Adamların peşinde koşuyorum. Hepsi uyuşturucu muşturucu kullanıyor. Kafaları güzeldir. Polis geliyor bizden kimlik istiyor. Önünde böyle millet birbirini öldürüyor. Takmıyor. Sen ne diyorsun diyor, arabasında kalıyor bile çıkmıyor adam yerinde ya. Öyle mi var abicim? Böyle olmuyor ya.
Nasıl değerlendiriyorsun gidişatı?
Beklenen bir şey. Çok sürpriz bir şey değil yani.
Öyle mi? Bekliyor musun?
Evet.
Ne oldu? Euro 38,5 oldu.
38,5 oldu abi.
Allah Allah.
Nasıl değerlendiriyorsun abi gidişatı?
Bekliyoruz yani, normal.
Yıl sonunda 45 olur diyenlerden misin?
Yani gerçek doların değeri bu değil bence. Daha çok daha iyi tutuyorlar diye düşünüyorum.
Tutuyorlar mı doları?
Vallahi bu kadar ahlak bu kadar bozulduktan sonra biraz zor. Önce ahlakın düzelmesi lazım. Toplumda ahlak dejenerasyonu çok fazla oldu. Değil mi?
O da 2 senede düzelir mi?
Yok. Onun için bir eğitim seferberliği lazım bence.
Dolar euro bir hareketlendi de onu soruyoruz.
Olabilir.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi her şey değişiyor fiyatlar. Sürekli dolarlarda şeylerde şeyler oluyor, bilmiyorum yani. Yani yurt dışında yani yabancılardan bahsediyordu da beyefendi, ne alakası var yani, ondan bir alakası yoktur bence yani. Bir dedikodu dolaştı herhalde, ondan şey oldu. İçişleri Bakanı istifa et dedi dendi.
Fatih dendi.
Etmemiş. Ondan yani öyle bir milletin bir algısı yani dedikodusuydu herhalde. Ondan yani olabilir.
Emekli mi?
Hayır, çalışan memur eşim. Evet, evet, evet çalışıyor şu anda.
Çalışıyor. Peki nasıl görüyorsunuz bu gidişatı?
Valla gidişat iyi, bir şey yok yani çok şükür.
Normal.
Her şey normal. Memura gerektiğinden fazlasını verdi. Yani biz memnunuz yani, gerçekten memnunuz yani. Ben eşim memur, lojmanda da oturuyoruz. Lojman kiraları da çok ucuz. Ataköy'de oturuyoruz. Yani biz memnunuz, bilmiyorum.
Asgari ücret alan ve emekliler genelde şikayetçiler.
Asgari ücret alanlar da zaten bir tek kişi evde çalışmıyor. Yani düşündüğün zaman birkaç kişi evde çalışıyor. Yani birkaç kişi de çalıştığı zaman bir memurun fiyatını alıyorlar yani. O da değil yani. Bir kişi bir evde çalışmasın, oturmasın evinde hanım. Yani niye oturuyor ki? Gitsin çalışsın, bir sürü iş var. Hiçbir şey bulamıyorsa evde çocuk baksın. Bir çocuk bakmak bile mi 17 bin liraya, 20 bin liraya bakıyorlar bir çocuğu. Yani oturmasınlar evde. Gencecik gelinler evde oturuyorlar. Niyeymiş? Kocamız çalışıyor. Biz asgari ücretle geçinemiyoruz. Vallahi geçinsinler, çalışsınlar. İmkan çok. Yabancılardan az önceki beyefendi bahsetti ama bu yabancılar burada sürekli yabancılara iş veriliyor. Çalışıyorlar, onlar istekliler, arzulular.